Kurtlar Vadisi'nin sırlarını açığa çıkarıyoruz. Hazır mısınız? O zaman hadi başlayalım. 97 bölüm boyunca ekranları kasıp kavuran Kurtlar Vadisi'nin arkasında bilinmeyen bir sürü gerçek var. Mesela biliyor musunuz ki dizinin başrolü Polat Alemdar aslında ilk başta başka bir oyuncuya teklif edilmiş? Evet, yanlış duymadınız. Dizinin çekimleri de en az senaryosu kadar heyecanlıymış. Hatta yönetmen ekibinden birkaç kişi sette yaşanan tartışmalardan sonra bir daha geri dönmemiş. Bu yüzden bazı bölümler apar topar yeniden yazılıp çekilmiş. Bir de dizinin o unutulmaz müzikleri var ya. İşte o efsane müzikler sadece bir günde, evet, evet, sadece bir günde bestelenmiş. Kurtlar Vadisi'nin gerçek hayattan esinlendiğini biliyor muydunuz? Hatta bazı karakterler ünlü mafya liderlerinden ve politikacılardan ilham alınarak yaratılmış. Bu yüzden de dizi sadece bir kurgu değil, adeta gerçekliğin bir yansıması gibi algılanmış. Son olarak, Kurtlar Vadisi'nin yurt dışında da kocaman bir hayran kitlesi edindiğinden bahsedelim. Özellikle Orta Doğu'da dizi tam bir fenomene dönüşmüş, biliyor muydunuz? İşte böyle, Kurtlar Vadisi'nin perde arkasındaki şaşırtıcı gerçekler. Ama daha fazla şok edici bilgi için bizi takip etmeye devam edin.